Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Boğa Burcu için haftalık gökyüzü etkilerini ve Balık Burcu yeni ay etkilerini anlatacağım. 20 Şubat Pazartesi günü Balık Burcu'nun bir derecesinde gündüz 10'u 5 geçe bir yeni ay gerçekleşecek, bir süper ay olacak bu. Süper ay nedir? Ayın dünyaya yakın olduğu ve çekim gücünün güçlü olduğu bir süreçtir. Burada tabii ki bazen sıkıntılar olabiliyor süper ayda. Anlatacağım birazdan. Balık burcu nedir? Su elementi bir burçtur. Zodyan son burcudur. Tamamlanma, artık bir bitiş enerjisi vardır. Fedakarlığı, duygusallığı, sezgiselliği, yardımseverliği ifade eder. Hayallerimizi ifade eder Balık burcu. Dolunayla da birlikte yani bizim bir aylık gündemimizi buradaki yeni ay yine gösteriyor. Yeni ay sizin 11. evinizde gerçekleşecek. Daha çok kariyerinizden gelecek paralar veya umutlarınız, hayalleriniz, gelecek planlarınız, sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla yapacağınız ortak işler, planlar gibi konular sizin daha çok gündeminizde olacaktır. Yeni ay ile Satürn arasında bir kavuşum var. Satürn burada yine son derecelerinde. Burada yaptığınız emeklerin de karşılığını alma, bu yeni ayla da birlikte artık bugüne kadar hani Satürn 10. evinizde ilerledi, daha çok kariyerinizde, toplumsal statünüzle ilgili konularda sizi zorladı. Ve burada artık konunun, yani bu atacağınız adımla birlikte bir resmiyet, bir ciddiyet olacağını, uzun vadeli bir adım olabilir. Tabii ki yeni ay değişken bir burçta, ancak burada bir Satürn etkisi var. Yani Satürn artık hani mücadele, verilen mücadelenin daha karşılığını alacağımız bir süreç olduğunu gösteriyor bize son derecelerinde. Bir resmiyet ve işlerin somutlaşma durumu olabileceğini gösteriyor. Satürn hangi evlerinizin yöneticisi? 9. ve 10. evinizin yöneticisi. Yani burada nedir? Uzun vadeli bir anlaşma, hukuksal bir konu, ticari bir konu, sosyal medyadan yapacağınız bir konu. Yine burada zaten 11. evinizde internet üzerinden yapacağınız bir iş olabilir. Yurt dışı bağlantılı bir konu gibi, daha akademik kariyerle ilgili eğer hani bu tarz konularınız varsa bunlarla ilgili olabilir. Veya işte kariyeriniz, toplumsal statünüzü ilgilendiren konularda anlaşmalar, sözleşmeler gibi durumlar olabilir bu yeni ay konularında. Yeni ay yöneticisine baktığımız zaman yönetici nerede? 12. evinizde. Birazcık daha bu işin içinde gizli saklı konular olabilir, hayalleriniz olabilir.
Belki kimseyle paylaşmadığınız hayalleriniz Jüpiter Koç burcunda girişimleri gösteriyor, adımları gösteriyor. Ama nedir? Daha böyle belki başkalarıyla paylaşmak istemediğiniz konular olabilir. Bu işin içinde ruhsal konular, bilinçaltı şifa konuları olabilir gibi durumları da gösteriyor. Şimdi yeni ayın diğer yöneticisi nedir? Neptün. Ve bu yükselende de ne var bu yeni ayda? Boğa burcu var. Yani sizi yine çok etkileyen, sizin için önemli olan bir yeni ay. Uranüs zaten uzun zamandır birinci evinizde ve sizi değişime zorluyor. İşte burada özellikle de sizinle ilgili birebir çok önemli bir konuya vurgu yapıyor. Belki yeni bir iş, belki evlilikle ilgili bir konu. Çünkü burada ümitler, hayaller evinde gerçekleşiyor bu yeni ay. Belki kariyerinizde, işinizle ilgili konular olabilir. Ama bazı konuları böyle gizli tutabilirsiniz. Şimdi burada yeni ayın ikinci yöneticisi Neptün'le Venüs nedir? Yükselen burcunun yöneticisi nedir? Kavuşum halinde burada hayallerinizin gerçekleşmesi, yani kendinizle ilgili olumlu gelişmeler, bu atacağınız adımlarla ilgili. Tabii o da Venüs de 29 derece. Yani yine bir tamamlanma enerjisini bize gösteriyor. İsteklerinize kavuşma, mutlu olma gibi durumları da bize gösteriyor burada. Evet, Venüs'ün Plüto'yla bir 60'lık açısı var. Ve yine burada maddi konularda ya da ikili ilişkilerde, aşkta, sevgide bir yardım ve destek gelebileceğini gösteriyor. Olumlu gelişmeler olabileceğini, ancak bunun birazcık da sizin çabanıza bağlı olduğunu, bu fırsatları değerlendirmenin. Venüs hangi evlerinizin yöneticisi? 6. evinizin yöneticisi. Ve burada sizin yöneticiniz. Yani doğal olarak bu işin içinde bir iş, yani bir çalışma konusu veya sağlığınızla ilgili bir konu veya işte günlük hayatınızı ilgilendiren bir konuda bir hayal, hayalinizin gerçekleşmesi, bir tamamlanma durumu olabilir. Yeni ayla Kuzey Ay düğümü arasında bir 60'lık açı var. Bu da yine burada yapacağınız adımların sizi ileriye götüreceğini, bazı yine yardım ve desteklerin geleceğini gösteriyor. Yani çok burada yine çok 60'lık açı var yani bu yeni ayda aslında. Yardım ve desteklerin, ama bunları almak, değerlendirmek yine sizin elinizde. Merkürle Mars arasında bir üçgen açı var.
Merkür ile Mars arasında bir üçgen açı olacak. Anlaşma, sözleşme, imzalar noktasında bir hareketlilik olabilir. İletişim alanında bir hareketlilik olabilir. Sizin ikinci evinizle 10. eviniz arasında daha çok kariyerinizle ilgili, toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda maddi açıdan bir olumlu gelişme, bir hareketlilik olacağını gösteriyor. Yani işte nedir? Para konusunda yani işinizle ilgili bir artış olabilir, bir ek geliriniz olabilir, bir kazanç elde edebilirsiniz, bir iş gelebilir. Yani gibi bir kazanç elde etme gibi bir durum olabileceğini gösteriyor. Onun haricinde burada Merkür ile Uranüs arasında bir kare açı var. Yani bu yeni ayda bizim dikkat etmemiz gereken konu burası. Biraz zihinsel olarak gerginlik. Yapacağınız anlaşma veya sözleşmelerde gerginlik olabilir. Elektrik, elektronik aletlerde sorunlar, sıkıntılar, trafikte sıkıntılar gibi genel sıkıntıyı gösteriyor. Yine dediğim gibi yani bir hem süper ay olması hem burada belli noktaların tetiklenmesi ve Merkür Uranüs'ün kare açı yapması bize orta şiddetli sarsıntıların olacağını gösteriyor. Ne zaman burada etkiler başlayacak, yani yeni aylar 2-3 gün öncesinden başlıyor etkiler ve 2 hafta boyunca bunlar olabilir. Ancak özellikle de 21 Şubat 24 Şubat arası daha böyle orta şiddet, orta şiddeti hafif aşan, yani işte 5,5-6 gibi olabilir, 5-6 arası olabilir gibi sarsıntılara birazcık daha bu hafta dikkat etmek gerekiyor. Evet, Merkür hangi evin yöneticisi? Beşinci evinizin yöneticisi ve ikinci evinizin yöneticisi. Yani biraz maddi konular, keyif konforunuzla alakalı. Yani burada kariyerinizle ilgili konularda, toplumsal statünüzle ilgili bir konuda anlaşma noktasında bir gerginlik olabilir. Yani sözleşmede, sözleşme maddelerinde gibi. İşte mesela bir beraberliğiniz vardır, evlenmeyi düşünüyorsunuzdur. O noktada bir anlaşmazlık olabilir evlilik noktasında gibi. Maddi konularda bir gerginlik olabilir. Evet, genel olarak yeni ay etkileri bu şekilde. Şimdi gelelim 20 Şubat'taki diğer önemli olaya. Evet, Venüs Koç burcuna geçiş yapacak hemen yeni aydan sonra ve 17 Mart'a kadar da Koç burcunda ilerleyecek.
Burada Venüs Koç burcunda güçlü değil. Ancak belki hani Jüpiter'le de, belki demeyeyim hani Jüpiter'le birlikte biraz onun birleşmesiyle de birlikte güçlü etkiler, fırsatlar getirebilir. Ancak hani çok da büyük böyle etkileri olan bir enerjisi olmayacaktır. Ama nedir? İkili ilişkilerde bir hareketlilik olabilir, hızlı tanışmalar, hemen kaynaşma, Koç'un ateş enerjisiyle devamında sorunlar olabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Sevginizi, ilginizi, isteklerinizi çok açık ve net söyleyebilirsiniz Venüs Koç burcunda ilerlerken. Özellikle de burada hani sizin zaten yeni ay yöneticiniz Jüpiter de 12. evinizde. Daha böyle gizli saklı konuları gösteriyor. Bir takım fırsatlar, olumlu gelişmeler, çünkü Venüs de Jüpiter de iyicil gezegenlerdir. Her ne kadar burası kötücül bir evde olsa, burada 20 Şubat 17 Mart arası. Venüs'e bakalım nereden geliyor? Bir, 6. evinizin yöneticisi, ikincisi sizin yöneticiniz. Yani bir iş konusu olabilir ama bu nasıl bir gizli bir iş olabilir. Yani belki başlangıçta kimseyle paylaşmak istemeyeceğiniz, günlük hayatınızı ilgilendiren bir konu olabilir. Veya işte sağlığınızla ilgili bir konu olabilir. Belki kimseyle anlatmadığınız bir sorun, bir psikolojik sorunuz, belki bir fiziksel bir sorun veya bir iş konusu. Belki siz bilinçaltı, şifa çalışmaları, bunlarla ilgileniyorsunuz. Bunlarla ilgili bir takım fırsatlar gelebilir. Müşteri artışı olabilir. Bu alandan para kazanabilirsiniz. Çünkü Jüpiter de burada gibi. İş, para konuları bu alanda olabilir veya dediğim gibi bu işleri birazcık gizli tutabilirsiniz. Evet. Yönetici Mars'a bakarsak zaten Mars da bize neyi gösteriyor? Burada diyor sizin yapacağınız iş parayla ilgili bir konu olacak diyor. Yani sen bu alandan diyor bir para kazanacaksın. Yani 17 Mart'a kadar bayağı hani iyi para olabilir. Yani güçlü paralar gelebilir. Hani orta şiddette paralar diyelim birazcık daha. Para konusu olabilir veya siz hani ruhsal sağlığınızla ilgili bir takım çalışmalarınız olabilir. Bu alana bir para harcama gibi durumunuzda olabilir. Evet, biraz Mars burada sınır dışı, yani o harcamalarınıza dikkat edin. Yani biraz sınırı aşmamaya çalışın. Evet, 21 Şubat'a geçtiğimiz zaman Evet, bu Merkür-Uranüs karesi ne zaman oluyor? 21 Şubat, yani daha doğrusu çarşamba gecesi ilk saatler ama o etkiyi gösterecek yine 21 Şubat'ta da. Bu işte ne zaman daha hani bahsettiğim o sarsıntı dediğim olay işte 20 Şubat, 24 Şubat dikkat etmemiz gereken süreç. Elektronik aletlere, telefonunuza, bilgisayarınıza, hani bu tür konulara da dikkat etmek gerekiyor. Trafikte iletişiminize dikkat edin, trafiğe dikkat edin. Bir sarsıntı olabilir. Onun haricinde burada sizin yine dediğim gibi birinci ev ve 10. eviniz arasında bunu zaten anlatmıştım. Yani kariyerinizle ilgili ya da toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konuda özellikle bir anlaşmazlık ve gerginlik olabileceğini gösteriyor burada. 22 Şubat Çarşamba günü. Evet, 22 Şubat'ta da Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Sabah saatlerinde ve Cuma günü öğle saatine kadar Koç burcunda ilerleyecek. Duygusal anlamda daha aktif olabilirsiniz, daha hareketli olabilirsiniz. Zaten 12. evinizde ilerleyecek. Böyle başlatma, adım atma duygularınız yükselebilir. Sizin zaten bir 12. ev vurgunuz var burada bu hafta. Özellikle de burada 12. evinizde ilerleyecek. Birazcık daha hani ruhsal konularda bir hareketlilik olabilir. Bu konularla ilgilenme. İşte ilgileniyorsanız birazcık daha kendinizi işte şifalandırma, bunlarla ilgili danışmanlık alma veya işte belki siz başkalarına çalışıyor olabilirsiniz. İşte bu alanla ilgili psikoloji, ruhsal şifa çalışmalarını. Bunlar daha yoğun olacağınızı gösteriyor 2,5 gün boyunca. Yönetici Venüs'e Mars'a baktığımız zaman Mars ikinci evinizde, işte gündemde yine bir para harcama veya bir para kazanma bu alandan durumu olacağını gösteriyor. Ayrıca Mars, Merkür'le de üçgen açıda olacak. O yüzden bu 2,5 gün boyunca özellikle de kariyerinizle ilgili, kariyerinizde parayla ilgili olumlu haberler alabilirsiniz. Gelişmeler olabilir, bir anlaşma, sözleşme olabilir. Onun harici toplumsal statünüzle ilgili bir konu. Yani belki böyle gizli bir takım konularınız olabilir. Burada bunlarla ilgili hani maddi açıdan anlaşma, karara varma gibi durumlarınızın da olabileceğini gösteriyor. 20 Şubat Perşembe. Evet, Ay Kiron arasında bir kavuşum var. Burada yine 12. evinizde. Geçmiş konulara odaklanma, daha böyle duygusal anlamda şifalanma. Siz zaten uzun zamandır hani birazcık psikolojik olarak sıkıntılarınız var. Biraz hani zaman zaman huzursuzluk, tatminsizlik yaşıyorsunuz bir süredir, uzun bir süredir.
Burada birazcık daha duygusal şifalanma, geçmişe odaklanma, bir hareketlilik, adım atma Koç burcunda. Bunlarla ilgili konular olabilir. Yöneticiye baktığımız zaman ya da işte burada dediğim gibi çalışabilirsiniz. Bir çalışma gündemi olabilir. Kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz buradaki bir çalışmayla da birlikte ve şifa çalışmasıyla. Zaten yönetici nerede? Mars burada. Yani konunun bir iş alıp mesela bir para kazanma ya da bir para harcama durumu olabileceğini gösteriyor 20 Şubat'ta. Evet, 24 Şubat Cuma günü. Evet, Ay Boğa burcuna geçiş yapacak. Öğle saatlerinde Pazar günü de 7 civarına kadar. Madde odaklı olabilirsiniz birazcık. Daha keyif, konfor yapma, yeme içme isteğiniz artabilir. Zaten sizin de birinci evinizde ilerleyecek. Daha sakin bir ruh halinde olabilirsiniz. Daha çok kendinize odaklanabilirsiniz. İşte görünümünüze, işte sağlığınıza, kişisel gelişiminize, daha çok hani hayattaki duruşunuz, kimliğiniz, bakış açınız, daha çok kendinizle ilgili konuları burada gösteriyor. Venüs'e baktığımız Venüs yine neyi gösteriyor bize? 12. evinizi gösteriyor. Daha böyle gizli konular, daha sizin ruh sağlığınızla ilgili konular. Yani bununla ilgilenebilirsiniz. Şifalanmak adına bir şeyler yapabilirsiniz veya siz başkalarına danışmanlık, başkalarına bir şifa çalışması verebilirsiniz. Bu 2,5 gün boyunca. Güneşle kat arasında bir 60'lık açı var. Yine yeni ayda da söylemiştim. Hani internet üzerinden bir iş yaparsınız, bir müşteri gelebilir, olumlu bir gelişme olabilir, kariyerinizden gelecek paralarla ilgili. Arkadaşlarınızla belki bir sosyalleşme, daha vakit geçirme ama bir 60'lık açı, böyle bir fırsat karşınıza çıkabilir. Bunu değerlendirmek sizin elinizde. Evet, 25 Şubat Cumartesi günü. Cumartesi günü Ay Uranüs arasında bir kavuşum olacak. Birinci evinizde böyle kendinizi daha duygusal iniş çıkışlar, daha heyecanlı hissedebilirsiniz. Sürpriz gelişmeler olabilir. Ani beklenmedik duygusal iniş çıkışlarınız olabilir. Haberler, gelişmeler olabilir. Özellikle de nedir burada? Yani bir çalışmanız olabilir. Mesela kendiniz zaten bir değişim sürecindesiniz. Uranüs birinci evinizde. Burada bir çalışmaya girebilirsiniz, bir şifalanma durumunuz olabilir. Kendinizi daha böyle heyecanlanabilirsiniz, daha iyi hissedebilirsiniz. Beklediğiniz, bu alanla ilgili beklediğiniz bir haber vardır, bu gelebilir. Veya siz birine bir danışmanlık yapabilirsiniz gibi bir durumu gösteriyor. 26 Şubat Pazar günü.
Evet, Ay İkizler Burcu'na geçiş yapacak akşam 7 civarı ve çarşamba sabaha doğru o saatlere kadar İkizler Burcu'nda ilerleyecek 2,5 saat, 2,5 gün. İletişim alanında iletişim, anlaşma, sözleşme konuları gündeminizde olabilir. Yani genel olarak trafik, eğitim, ticaret konuları gündemde olabilir. Sizin burada 2,5 gün ikinci evinizde ilerleyecek. Daha çok gündeminizde para konuları olacak. Parayla ilgili gelir kaynaklarınız, kazançlarınız veya bir harcama, bir kazanç elde edebilirsiniz veya işte taşınır eşyalarınızla ilgili konular olabilir. Yöneticiye baktığımız zaman 10. evinizde daha çok toplumsal statünüzü ilgilendiren bir konu, parayla ilgili veya işte kariyerinizde bir para gündemi, bir para kazanma, bir gelir elde etme, parayla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler olabilir. Burada Merkür Kova burcunda ve 10. evinizde. Bununla ilgili olumlu gelişmeler, yani bir hava enerjisi var burada. Olumlu gelişmeler de olabileceğini gösteriyor bize. Zaten Mars'ın olumlu etkisi devam ediyor. Evet, bu hafta bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.